Belki bir anda bir çift patik hediye alır ha? Ne dersin? Bebeğime veda ediyiz. <laughs> <laughs> Geldi. <Gülüyor> Öyle gürültülü patırtılı değil. Sessiz, sedasızdır kalp ağrısı. Çünkü hariç çekene nefes çığlık atmaya. Kalbi Harya'nın nefesi fısıltıya yetmez. Çeken bilir. Kalbin ağrısı dilsizdir. gizlenir kalp ağrısı diye. Enim enimin nedeni ben sıkı diye çiğnerim. Hadi bakalım Şeniz. Çiğne. Dünü de, bugünü de. Bu canı avlı. Yatağım hazır mı Nurten? Hazır Agah bey. Bu benden habersiz odama girip saklanmalar falan. Yine o binme. Gidiyor musun gerçekten? Kalsam ne değişecek sen ne diyorsun? Hı? Hala bizim aramızda bir şeyler olabileceğini düşünecek kadar aptal mısın gerçekten? aptalım. Tüm aşıklar gibi aptalım. Senin için her türlü aptallığı yapabilecek kadar aşığım ben sana. Azıcık. Azıcık ya. Azıcık aklım olsaydı eğer. Seni şu ramdan söküp atardım. Bak, bak sen ne kadar kolay yapıyorsun. Ne kadar kolay kurtuluyorsun benden. Ben kurtulamıyorum ama. Ben kurtulamıyorum senden. Ne aklımı ne kalbimi kurtaramıyorum senden. <laughs> Midem bulanıyor artık. Dur. Yeter. Durabilseydim eğer çoktan durmuştum zaten. Yapamıyorum. Sen beni böyle itsen de, bana böyle arkanı dönsen de, sen dünyanın bir ucuna gitsen de... ...senin kalbin burada, Hayal kurma diyorsun, kuruyorum. Kuruyorum elimde değil, kuruyorum. Nedim'in yanında, yatağında, her yüzümü duvara çevirdiğimde hayal kuruyorum ben. Bebeğimizi hayal ediyorum. Onu sana benzetiyorum çünkü sana benzemesini istiyorum. Hatta bak, bak burada ilk senin olduğum yerde kollarının arasında olmak istiyorum. Ben senin için her şeyi yapmayı göze almışken... ...sen de bize sahip çık istiyorum. Ama sen... ...sen bizden kaçmak için ta... Sizden kaçmak için. Hadi ya. Siz bana ait değilsiniz. Siz benim başıma bela bile değilsiniz. Ama, ama Cenk... Ablandan kaçıyor olabileceğim hiç aklına gelmiyor. <laughs> Belki de öylesine çaresizce aşık olmuşumdur ki Cemre'ye. <laughs> kardeşiyle yediğim o anlamsız haltlardan öylesine pişmanımdır ki. Öyle acımasız bir aşıktır ki bu. Belki kendi canımı kurtarmak için kaçıyorumdur Cemre'den. Yeter! <laughs> Seni belanı versin, Allah sizi kahretsin. Hayır, yeter, <gülüyor> yeter. <gülüyor> Koş Ceren koş. Git hırsını çıkar. Hepimizi bekleyen ipe e koş Ceren. Cenk beni istemiyor. Onu istiyor. Beni istemiyor. O da senin gibi Cemre'yi istiyor. Cenk. Allah'ın belası Cenk. Allah'ın laneti Cenk. Çocuğumun babası. Ablamı istiyor. Beni istemiyor. Bebeğim bile... Bebeğim bile beni kurtarmıyor. Sen ki kalbine giremedim. Giremedim. Hiç zaman giremedim. Sırf ablamı seviyor diye. Onun bebeğini sana doğuracağım. Sırf ablamı seviyor diye. Dünyanın bir ucuna da gitse ablamı sevecek mi, sevmeyecek. Sevmeyecek. <laughs> Jeg tænker seviyor, at